İki cümleyi tek cümlede buluşturmak istediğimizde although gibi sözcükler kullanırız. Peki although ne demektir? Bununla başlayabiliriz. Although rağmen anlamına gelir. Aynı cümle içindeki iki zıt ifadeyi bu sözcükle bağlayabiliyoruz. Tek cümlede buluşturabiliyoruz. Rağmen anlamını vermek istediğimiz cümlenin başına although ifadesini getiriyoruz. Bu cümle ilk örneğimizde ikinci cümle olarak dikkatimizi çekiyor. Olduğu gibi although ve sonrasını ilk bölüme de taşıyabiliyoruz. Özetle although gelen cümle hem en başta hem de ikinci cümle olarak karşımıza çıkabilmektedir. İlk cümlemizi tercüme edelim. She walked home by herself. Tek başına evine yürüdü. Although she knew it was dangerous. Tehlikeli olduğunu bilmesine rağmen tek başına evine yürüdü. İkinci örneğimizde although en başta. Bu arada önemli bir detayı vermekte fayda var. Although genelde arkasından bir cümle ile kullanılır. Öznesi, fiili sırasıyla arkasından gelir. İkinci örneğimizde durumun biraz daha farklı olduğunu görmektesiniz. Burada although dedikten sonra isim getirdik. Burada özne fiili görmüyoruz. Direkt isim geldi. Although in poor health, she continued to carry out her duties. Sağlık durumu zayıf olmasına rağmen, kötü olmasına rağmen o görevlerini yapmaya devam etti. Bakın burada bir kez daha söylüyorum. İsim getirebildik although'dan sonra. Peki although genellikle hangisiyle kullanılır? İsimle mi yoksa arkasından gelen bir cümleyle mi? Bunu da netliğe kavuşturalım. Genellikle arkasından özne ve fiiliyle bir cümle gelecektir. Fakat bu kullanımı da bilmenizde fayda var. Bu nedenle örnek olarak yazdım. Üçüncü örneğimizde farklı bir kullanım göreceksiniz. Although sözcüğünün diğer bir anlamını. He's coming this evening. O bu akşam geliyor. Although I don't know exactly when. Bu akşam geliyor ancak tam olarak ne zaman geleceğini bilmiyorum. Burada ancak diye de tercüme edebiliriz. Rağmen diye tercüme edebilir miyiz? Ona da bakalım. Evet, o şekilde de kullanabiliyoruz. Tam olarak ne zaman geleceğini bilmememe rağmen o bu akşam geliyor.
Although the sun was shining, güneş parıldıyor olmasına rağmen it wasn't very warm, çok sıcak değildi. Although small, küçük olmasına rağmen, bakın özne ve fiil yok. Daha önce çalıştığımız tarzda bir cümle. Küçük olmasına rağmen the kitchen is well designed. Mutfak iyi tasarlanmış. Küçük olmasına rağmen mutfak iyi tasarlanmış. İkinci olarak çalışacağımız sözcük though sözcüğü. Bu sözcük although ile aynı anlamı ve görevi taşımaktadır. Fakat daha az resmidir. Bunu da belirtmekte fayda var. Örnek cümlelerimizi inceliyoruz. And though she's quite small, she's very strong. Though dedikten sonra cümlemizi getirdik. Aynen although ifadesinde olduğu gibi. Oldukça ufak tefek olmasına rağmen çok güçlü. O çok güçlü. İkinci cümlemiz though she is almost 40, she still wants to compete. Neredeyse 40 yaşında olmasına rağmen o hala yarışmak istiyor. Üçüncü örneğimiz they're coming next week. Onlar gelecek hafta geliyorlar. Though I don't know when. Though sözcüğü ama anlamında da kullanılabilmektedir. Yine de anlamında da yine kullanabilmekteyiz. Onlar gelecek haftaya geliyorlar ama ne zaman olduğunu bilmiyorum. The restaurant serves good. Restoran iyi hizmet ediyor. Though extremely expensive food. Ama yemekleri oldukça pahalı. Günlük yaşam İngilizcesinde, yani konuşma İngilizcesinde though sözcüğü genelde en sona getirilir. İki örnek cümlemiz var. İlk cümlemiz biraz daha uzun. I still find English hard to understand. Hala İngilizceyi anlamayı zor olarak görüyorum veya buluyorum. I can understand more than last year though. Buna rağmen geçen seneden daha fazla anlayabiliyorum. Neden bahsettik? İngilizceden tabii ki. Diğer örneğimize bakalım. Bu arada though sözcüğünün yerini göz ardı etmeyin, en sonda kullandık. This house isn't very nice. Bu ev çok hoş değil, çok güzel değil. I like the garden though. Buna rağmen bahçeyi sevdim. Yine de diyerek de tercüme edebiliriz. Yine de bahçeyi sevdim.
Burada önemli bir notumuz olacak. Though sonda kullanılabiliyor, bu doğru. Fakat although aynı şekilde sonda, yani en son sözcük olarak kullanılamaz. Because çünkü, because of den dolayı anlamındadır. Bu iki sözcüğü cümlelerde nasıl kullanıyoruz onu da inceleyelim. We stayed in because it was raining. Because ifadesinden sonra özne ve fiiliyle normal bir cümleyi getirebiliyoruz. İçeride kaldık çünkü yağmur yağıyordu. Yani evde kaldıklarını anlıyoruz. We stayed in yine aynı şekilde başladı. Evde kaldık. Because of the rain. Because of ifadesinden sonra isim getirebiliyoruz. Yani yukarıdaki gibi bir cümleyi getiremiyoruz. Cümlemizin tercümesini de yapalım. Yağmur nedeniyle veya yağmurdan dolayı evde kaldık. Şimdi de üç farklı yapıyı inceliyoruz. While, whereas ve on the other hand. İlk örneğimize bakalım. The old system was fairly complicated. Eski sistem oldukça karışıktı. Whereas dedikten sonra cümlemiz geliyor. The new system is really very simple. Oysa ki yeni sistem gerçekten çok basit. Whereas sözcüğünü halbuki diyerek de tercüme edebilmekteyiz. Diğer örneğimiz de yine bu sözcük üzerine olacak. Some of the studies show positive results. Çalışmalardan bazıları olumlu sonuçlar gösteriyor. Whereas, halbuki, others do not. Diğerleri göstermiyor. While sözcüğüne geçtik. Bu sözcük genellikle karşımıza iken anlamıyla çıkar. Fakat buradaki kullanımı biraz farklı olacak. Biz rağmen anlamını çalışacağız. And while I like my job, işimi sevmiş olmama rağmen, seviyor olmama rağmen, I wouldn't want to do it forever. İşimi seviyor olmama rağmen sonsuza dek bunu yapmak istemem. Başka bir cümle. While I agree with the idea, fikre katılmama rağmen, fikri kabul etmeme rağmen, I don't think it's very practical. Ben bunun çok da pratik olduğunu düşünmüyorum. I like living in the city. Farklı bir kalıba geçtik. Şehirde yaşamayı seviyorum. My wife, on the other hand. Diğer taraftan eşim prefers the countryside. Kırsalı tercih eder veya kırsal alanları tercih ediyor. On the other hand kalıbının iki özelliği var. Bunlardan birincisi cümlenin başına gelebilmesi, diğeri de cümlenin ortasında kullanılabilmesi. Dikkat ettiyseniz my wife prefers the countryside ifadesinin ortasına bunu getirdik.
On the other hand, my wife ifadesinden önce de kullanılabilirdi. İkinci örneğimizde on the other hand nerede bakalım? Evet, ikinci cümlenin başında. There are just five vowel sounds in English. İngilizce'de sadece 5 tane sesli harf var. On the other hand, diğer taraftan some languages, bazı dillerin have 30 or more. Diğer taraftan bazı dillerin 30 veya daha fazla sesli harfi vardır. Bu cümlede de on the other hand cümle başında kullanıldı.